Babacan C H P'yi hedef almaya devam ediyor. Son açıklamasında çıktı, aynen şunları söyledi. AK Parti'den ayrılan seçmenin birdenbire dönüp de hani C H P'ye oy vermesi, hele hele tek başına seçime doğru yürüyen bir C H P'ye oy vermesi biraz zor. Seçmenin alternatife ihtiyacı varmış. A K P'nin alternatifi A K P'den kopanlar değil, hiç merak etmesin. Dediği gibi olsaydı A K P'nin neredeyse birçok kalesinde Cumhuriyet Halk Partisi son yerel seçimlerde birinci olmazdı. Belediye başkanlığı seçimlerini kazanmazdı. Seçmen artık buzdolabına, cüzdanına, borçlarına bakıyor, geleceğine bakıyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi düzgün bir aday çıkartırsa hiç merak etmesin, Ali Bey gider oy verir. Ha illa A K P seçmeni bir yere gidecekse de o Gelecek Partisi ve Deva Partisi değil, Yeniden Refah Partisi. Bunu da son yerel seçimlerde gördük. Üye sayısını bile artırıyor. Babacan hiç merak etmesin.